Bugünkü videomuzda fütürizm kavramının temeline inerek zaman içinde nasıl başlayıp insanların hayatını nasıl etkilediğini ve günümüzde bunu sinemanın nasıl somut bir şekilde gerçekleştirip insanların hayatına yerleştirdiğini konuşacağız. Fütürizm kavramını Azınlık Raporu Minority Report filmi üzerinden değerlendireceğiz. Geleceği herkes merak eder. Başımıza neler gelecek, sonumuz nasıl olacak, aldığımız kararlar, peki ya almadığımız kararlar? Bilinmeyen insan zihni için her zaman merak uyandırmıştır. Yenilik istenci ve umut ilkesi fütürizmin temelinde olan bir reflekstir. Ayrıca bu refleks insanın doğası gereği gerçekleştirdiği bir davranıştır. Bilimkurgu filmleri de işte tam da bu noktada geçmiş, şimdi ve gelecek üzerinde tahminlerde bulunup bunları dönüştürüp bize geleceğin arkeolojisini göstermek ister. Sinemada bilim kurguya daha da yakından bakmak istiyorsanız bunu çok güzel şekilde anlatan bir kitap var arkadaşlar. Aynı zamanda bu kitabın özetini yazdım ben. Sevgili hocam Mikail Boz bu kitabı çıkarttı arkadaşlar. Sinemada bilimkurgu ve kıyamet, şöyle göstersem daha iyi olur. Ee, bu kitap arkadaşlar hem sinemada bilim kurguya hem de kıyamet kavramına odaklanıyor. İşte mitlerden ideolojilere kadar bunu e, bunun izini sürüyor arkadaşlar. İşte arkasında da çok güzel bir söz var. Sonumuz nasıl gelecek? Bir sabah kıyamete uyansaydık ne yapardık? Sizce arkadaşlar bir sabah kıyamete uyansaydık ne yapardık? Hani şimdi bunu böyle düşününce Ee, bazen zihnimiz buna çok yeterli gelmiyor. İşte fütürizm de tam da bu noktaya da devreye giriyor arkadaşlar. Bu zamana kadar yapılmış birçok film, e, yazılmış birçok roman, edebiyat bunlara arkadaşlar bir pencere açıyor ve bu şekilde de biz e, daha da fazlasını düşünerek bu pencerelere ortak oluyoruz. Bu arada arkadaşlar kitabın linkini ve özetini açıklamalarda bırakacağım. Dileyenler buna sahip olabilir. Gerçekten pişman olmayacaksınız arkadaşlar. Sinemaya ilginiz varsa ve bilim kurgunun temellerini öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar ayrıca işte kıyamet kavramına da bakıyoruz. Bu alanı nitelikli bir şekilde dolduran ender yazılardan bir tanesi arkadaşlar. Aynı zamanda da bize bir liste sunuyor. Hani gerçekten içinde de nitelikli filmler var, incelemeler var ve fiyatı da arkadaşlar gerçekten uygun. Dilerseniz buna sahip olabilirsiniz. Biz şimdi kaldığımız yerden videoya devam edelim. Evet, en son geleceğin arkeolojisi demiştik. Bu gösterimlerde hem iyimser dünyalar, ütopik dünyalar hem de kötümser distopik dünyalar bize gösterilir. Bilim kurgunun sinemada temeline indiğimiz zaman henüz kameranın icadından çok kısa bir süre sonra kendisini gerçekleştirdi. Hani o zamanlar bilim kurgu türü olarak ortaya çıkmasa da bin dokuz yüz üç yılına geldiğimizde George Méliès'in Ay'a Yolculuk filmi bu türün ilk örneklerinden birisidir arkadaşlar. George Méliès'in Ay'a Yolculuk filminde Ay'a gidileceği görselleştirilmiş ve o dönem insanlara aslında gelecekle ilgili bir kehanette bulunmuştur. Henüz bin dokuz yüz üç yılında gerçekleşmemiş bir olay üzerinden Ay'a gidileceği resmediliyor. Acaba bu filmin hayalperest bir anlatısıyla mı Ay'a gidiliyor? Yoksa zaten Ay'a gidilecekti de bu filmle beraber hani insanlara bunun altyapısı mı hazırlandı? Biz ilk varsayımı ele alırsak bilim kurgu türü bize çeşitli pencereler açarak gelecekle ilgili kehanetlerde bulunur.
Evet, şimdi Azınlık Raporu filmine gelelim. Bu filmi çekildiği döneme baz alarak düşündüğümüz zaman içinde gerçekleşen birçok teknolojik kehaneti günümüzde kullanıyoruz ya da birçok teknolojinin altyapısı hazırlanıyor. Azınlık Raporu filmi Philip K. Dick'in bin dokuz yüz elli altı yılında yazdığı kısa romanından uyarlanmıştır. Romanın filme uyarlanması ise iki bin iki yılında oluyor. Film elli iki yıl sonrası iki bin elli dört yılı hayal edilerek tasarlanıyor. Gelecekte insanlık açısından her şeyin şeffaf olacağı vurgusu neredeyse filmin her yerinde bize vurgulanıyor. Aynı George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört kitabındaki otorite her şeyi görür mesajı gibi. Fütürizmin sinemada olan etkisini düşündüğümüzde gerçekleşmesi hayal olan şeyleri sinema yoluyla insanlara gösteriyor. Bu da bizi fütürizm ve gerçeklik kavramına götürüyor. Sinemada izlediğimiz imgeler hani çoğu zaman belki bize gerçekçi gelmeyebilir, işte mantık dışı gelebilir ve zihnimizde kafa karışıklığı yaratabilir. Her halükarda ne kadar kafa karışıklığı yaratsa da bilim kurgunun aslında bu imgelerle birlikte insanlığa olumlu ve olumsuz mesajlar veriyor. Bu mesajların işte tam da mantıksız gibi geldiği noktada fütürizm devreye giriyor. Fütürizm bu olguları bize bir mantık çerçevesinde sunmak için vardır. Fütürizm kavramının temeline indiğimizde sanatsal açıdan bir değişiklik göstermeden önce bunun daha çok dinsel, teolojik bir anlamı olduğunu görüyoruz. İncil'e baktığımızda topluma gelecekte gerçekleşecek olan olayları haberdar etmek amacıyla kullanılmıştır. Ancak on dokuzuncu yüzyıl sonları ve yirminci yüzyıl başlarında ortaya çıkan sanayi devrimi tüm dünyanın hızlı bir dönüşüm geçirmesine sebep olmuştur. Bu dönüşüm sonucundaki gelişmeler fütürizm akımının bin dokuz yüz dokuz yılında ortaya çıkmasına etkili olmuştur. Ve akımın öncüsü olan İtalyan şair ve edebiyatçı Filippo Tommaso Marinetti fütürizmi gelecekçilik kavramıyla yeniden tanımlamıştır. Bu kavramın sinema içindeki yerini düşündüğümüzde kendisini gerçekleştirmesinde sinemada bir tür olarak bilim kurgunun nedenle etkili bir araç olduğunu görebiliyoruz. Hem geçmiş hem de gelecek üzerine söz söyleyip arkeolojisini bize gösteriyor. Fütürizm ve gerçeklik kavramının temelinde geleceğe duyulan beklenti vardır ve bu geleceği oluştururken bilim ve teknolojide yeni fikirlerin ortaya koyulup eskiye ve geçmişe dair kalıpları yıkmayı ve dönüştürmeyi amaçlar. Filme dönecek olursak arkadaşlar, Spielberg gelecekçilikle ilgili çok kapsamlı bir araştırma yapmış. Bu ekibin yapmış olduğu çalışmalar ışığında günümüzü düşündüğümüzde gerçekten de filmde geçen çoğu teknolojik kehanetin şimdi hayatımızda var olduğunu görüyoruz. Dokunmatik telefonlar, üç D yazıcılar, giyilebilir cihazlar, görüntülü iletişim, katlanabilir ekranlar, ses sensörü ile çalışan akıllı evler gibi henüz çekildiği dönemde var olmayan şeyleri filmin içinde görüyoruz. İşte tam da bu noktada bu filmi özel kılan şey de geleceği en çok tahmin eden fütüristik yapıya sahip olan film olarak literatürde bulunmasıdır arkadaşlar. Sinemada gösterilen absürt gerçek dışı anlatılar fütürizmin yardımıyla bunları yıkarak farklı ideolojilerle insanlara gerçekçi bir şekilde sunmayı amaçlıyor. Fütürizmle beraber insanlar henüz hayatlarında olmayan şeylere ihtiyaç duyarlar. Bu yeniliklerin temeli oluşturur Böylelikle toplum geleceği düşler ve o yeniliklere hazır hale gelir. Sinema bize bunu göstergesel olarak betimliyor. Öyle ki günümüzde C G I efektlerle yaratılan dünyalar belki de günümüzde içinde olacağımız dünyalar olacak. Ancak bu kavramı salt olumlu şekilde ele almamak gerekiyor. Bilim kurgu sayesinde geleceği öngörebiliyor ve bunlara hazırlık yapabiliyoruz. Bilim ve teknolojideki gelişmelerin önemsemediğimiz bu etkileri öngörülemeyecek kadar büyük yıkımların temellerini oluşturabilir. Azınlık Raporu filminde teknolojinin hayatımızı kolaylaştırdığı bir çağda altında yatan mahremiyet duygusuna önem veriyor. Bu konuyu araştırırken arkadaşlar benim de aklıma sorguladığım şey şu. Henüz ta başına dönelim. George Méliès acaba filmi yaparken henüz gerçekleşmemiş bir şey üzerine mi tahminde bulunuyor? Yoksa zaten gerçekleşecek miydi? Ve aklımı kurcalayan şey bu oldu arkadaşlar. Bugünkü videomuz bitti. Gelecek videoda görüşmek üzere. Eğer videoları beğendiyseniz arkadaşlar lütfen beğenmeyi ve gelecek videolardan haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere.